Hanımefendiler, beyefendiler, İstanbul'dan hayırlı akşamlar, mutlu geceler, hayırlı cumalar olsun efendim. Değerli izleyenler, Türkiye'den, dünyadan canlı yayınımızda T G R T Haber T V ekranlarında gene beraberiz. Efendim bu hafta çok farklı bir konuk ve çok farklı bir konuyu ele alacağız. Uzaklara gideceğiz İstanbul'dan ama benim şehrim olan Ankara'nın yanı başında bir ilçesine, Beypazarı ilçesine gideceğiz. Beypazarı ilçesinin genç, çalışkan, başarılı belediye başkanı Sayın Tuncer Kaplan Bey'i bu akşam T G R T Haber T V stüdyolarında canlı yayına misafir edeceğim. Tuncer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum Ziya Osman.
Evet. Değerli izleyenler, diyeceksiniz ki Ziya Osman Bey nereden çıktı Beypazarı Belediye Başkanı akşam bu yayında? Neden başka konu ve gündem maddelerine girmiyorsun? Sormakta haklısınız. Ben de cevap vereyim. Bazen Anadolu'ya gitmek lazım. Parti ayrımı yapmadan çalışan, dürüst, çalışkan, mert belediye başkanlarını, mert yöneticileri ekrana getirmemiz lazım. Hep bilinen isimleri ekrana getirmek doğru değil. Biraz da Anadolu'nun içindeki, Anadolu'nun Karabağ'ından çıkan değerleri ekrana getirmek benim gazetecilik görevimdir. Bu akşam da bunu yapıyoruz. Beyefendi tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Ee, Ziya Osman Bey, öncelikle ben deminden beri bahsettiğimiz gibi Anadolu'dan, Anadolu'nun küçük bir ilçesinden ismini duyurmuş, reklamını yapmış, belki gerektiği kadar şu ana kadar önem görmemiş bir ilçenin belediye başkanı olarak bizi ağırladığınız için, bize böyle bir teveccüh gösterdiğiniz için ben sonsuz teşekkür ederim, şükranlarımı sunuyorum.
Estağfurullah. Ee, Sayın Başkan ben teşekkür ediyorum. Ee, uzun çalışmalar yaptım. Ee, dediler ki Tuncer Bey çok farklı bir belediye başkanıdır.
Estağfurullah.
Ee, ekrana çıkarırsan izleyiciye de güzel şekilde bilgi vererek doyurucu cümleler kullanır. Biz de sizi bu akşam bu anlamda ifade ettik ve davet ettik.
Ee, ben e, özellikle teşekkür ediyorum. Hasbelkader elimizin erdiği, gücümüzün yettiği kadar doğduğumuz, yaşadığımız, sevdiklerimizin, geçmişimizin, tarihimizin yaşandığı ilçemize elimizin erdiği, gücümüzün yettiği kadar hizmet etmeye, bölgemize, beldemize güzellikler katmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi Sayın Başkan, benim Böylesine belediye başkanlığı pek ağırlamam ama ilk sorduğum soru misafir ettiğim zaman şudur. Kimsiniz? Arkanızda herhangi bir dayınız var mı? Sizi kim belediye başkanı adaylığına getirdi? Kimi tanıyorsunuz? Gücünüz nedir? Paranızla mı geldiniz? Yoksa sizde parti bir şey bularak mı getirdi? Şimdi Tuncer Kaplan'ı ben hayatımda ilk defa görüyorum. Doğru mu efendim?
<laughs> Doğrudur.
Siz de beni ilk defa görüyorsunuz.
Doğru. İlk defa tanışıyoruz.
Siz kimsiniz? Ee, neler yaptınız? Sizi partiniz aday gösterdi. Çünkü Beypazarı önemli bir yerdir. Beypazarı hassas dengelerin olduğu bir yerdir. Ve e, AK Parti bu dönem ilk kez kendi içinden bir kişiyi aday göstererek belediyeyi başkanlığını almış oldu.
Evet, ilk başkanlığımız.
Buyurun efendim, sizi tanıyalım, siz kimsiniz?
Ben Beypazarlıyım. Beypazar'da tabii doğma büyüme, e, ilkokulumu, ortaokulumu, lisemi, eğitim hayatımı, ticaretimi, gençliğimi, gençlik yıllarımı, her şeyimi Beypazarı'nda yaşadım.
Doğma büyüme.
Elhamdülillah e, ilçemizde şu ana kadarki yapmış olduğumuz, bulunmuş olduğumuz her e, noktada e, destek gördüğümüz, desteklediğimiz, e, sevdiğimiz ilçemizin e, benim bu ikinci adaylığımla birlikte e, başkan oldum.
Evet.
E, şu anki Cumhurbaşkanımız, liderimiz, e, benim sonsuza kadar e, ülkem için, milletimiz için şükranla anacağım o insanın ikinci teveccühüyle Beypazarı'nda belediye başkan adayı olduk.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi.
Yani e, oradaki duruşumuz bizim insanlarla olan, hemşerilerimizle olan o diyaloglarımızın e, onlara devamı neticesiyle ikinci defa aday olduk.
Devamı. Evet.
E, Rabbim lütfetti. İkinci defa aday olduktan sonra e, ilçemize belediye başkanı olduk. Ben ilçemi seviyorum, ilçem insanını seviyorum. Bir de e, sohbetimizde de ifade etmiştim. E, Beypazarı gerçekten tarihinden, e, geçmişinden çok e, özellikleri olan, çok farklı e, yapısı olan bir ilçedir. Hatta espriyle karışık da e, dışarıda ifade etmiştim. Beypazarı e, dört kutsal şehirden bir tanesidir diye.
Öyle mi efendim?
Mekke, Medine, Kudüs ve Beypazarı. Tabii bu e, her insanın kendi doğduğu ilçesi, yani dördüncü herkesin kendisinin kutsal mekanıdır e, düşüncesindeyim. Yani Beypazarı tarihinden baktığınızda e, yıllarca İpek Yolu üzerinde ev sahipliği yapmış, e, ticaretin merkezi olmuş, e, tarihiyle, kültürüyle her manada öne çıkmış çok özel bir ilçemiz.
Mesela küçük bir e, not vermek gerekirse bu bizim e, çok onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz konulardan bir tanesidir ki e, <clears throat> Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde e, geçmişte iki bin dört yüz küsür vergi memurunun olduğundan bahsedilir. E, mesela en güzel e, bizim onur duyduğumuz konulardan bir tanesi de o toplanan vergilerle Osmanlı'nın Şeyhülislam'ının e, maaşı ödenilmiş. Sebep olarak da tamamen helal ve temiz kazanç olduğu düşünülerek.
Allah Allah.
E, yani Beypazarı övülmeye, tarihiyle e, tanınmaya, e, ziyaret edilmeye değer bir ilçe. E, ben buradan da sizin e, vesilenizle e, bizi izleyen bütün seyircilerimizi, herkesi Beypazarı'na davet etmekten gurur duyarım, onur duyarım.
Evet. Sayın Başkan, şunu merak ediyorum. Dediler ki, sizle ilgili programı yapma hazırlıklarında çalışmaya başladım. Tuncer Kaplan'ın bir özelliği var dediler. Ankara'ya gider. Ama işi Milli Eğitim Bakanlığı'ndaysa, ama İçişleri Bakanlığı'ndaysa, ama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bir işi varsa veya İller Bankası'nda veya Maliye Bakanlığı'nda çöker, oraya oturur. İstediğini almadan gelmez, alır gelir ve yapar dediler. Böyle bir e, inatçı yapınız varmış. Bu inatçı yapıyı Beypazarı'na gelen maddi kaynaklarla beslediğiniz zaman şu anda neler yapıyorsunuz? Neler yapacaksınız? Eksiklikleriniz nedir? Bütün bunları bize bir anlatın efendim. Benim elimde çalışmalarıma göre çıkardığım konu başlıkları var ama görüntüleri de sizin arkadaşlarınız yollamışlar sağ olsunlar.
Evet.
Bu bağlamda e, ilçenizin eksiklikleri nedir? Yapacaklarınız nelerdir? Bir konuşalım efendim. Buyurun.
Tabii ki. E, demin bahsettiğiniz konu o sizin teveccühünüz diyeyim. Tabii siyasette, siyasette eski olduğum için ben siyasete Gençlik Kolları Başkanlığı ile birlikte başladım.
Estağfurullah. Refah Partisi döneminde.
Refah Partisi döneminden, evet. E, o dönemden beri ki süre gelen abilerimiz, yakınlarımız, tabii şu an vekil oldular, bakan oldular, genel müdür oldular, müsteşar oldular. Onlarla olan e, hukuklarımızdan dolayı ilçemize ciddi manada bir yatırım gelmesini sağlıyoruz. Bu e, geçmişteki ortak müşterek e, dostluklar ilçemize e, farklı manada da, güzel manada, hizmet manasında e, katkılar sağlıyor. Yani e, ilk aşaması bu. Yoksa e, yoksa e, hani e, hakikaten kişilik olarak ısrarcı, mücadele bir yapımız var ama asıl etken o büyüklerimizin, yıllardır beraber olduğumuz abilerimizin bize olan destekleri ve teveccühleri.
Evet efendim.
Yani bunu e, asla yadsıyamam. Sizin vesilenize de onlara buradan her birine ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı da sunmayı bir borç bilirim.
Evet Tuncer Bey.
İlçemizin E, en e, bilinen, en çok öne çıkan konularından bir tanesi malumunuz e, Türkiye'de bilinen hali, tanıtımı, kültürü o manadaki öne çıkmış bir hali var. Ben e, bu manada da şu ana kadar ilçemizde benden önce belediye başkanlığı yapmış e, abilerime, büyüklerime de e, teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Biz de belediye başkanı olarak şu andan, şu e, andan itibaren ne katabilirsek o da bizim ilçemize olan bir artımız, bir katkımız olacak. İlçemizin e, tarihiyle, kültürüyle alakalı tanıtımı gerçekten üst seviyede yapıldı. E, ciddi tanıtımlar yapıldı, ciddi organizasyonlar yapıldı. Biz de o organizasyonları, o tanıtımları sizlerin aracılığıyla, medyanın aracılığıyla, festivallerle, etkinliklerle birlikte doldurmaya, daha ilerisini yapmaya, daha da etkin hale getirmeye çalışıyoruz. Bu birinci konusu, tanıtımı, turizmi, kültürü. İkinci, Beypazarı'nın hiç bilinmeyen konularından bir tanesi tarımıdır. Tarımla alakalı ülkeye model olabilecek bir hali vardır ki bu konu ilçemizin geçimi noktasında, geçim kaynakları noktasında takriben yüzde yetmişini yüzde seksenini kapsayan bir konudur ki en üst seviyede teknolojisi kullanılır, en üst seviyede tarım yapılır. Mesela bizim çiftçilerimiz Avrupa'daki fuarlara dahi katılırlar ve oradaki teknolojiyi en üst seviyede kullanmaya çalışırlar.
Evet.
E, tarımla alakalı e, ciddi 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 e, yol almıştır.
Tabii ki çok bereketli topraklarınız var.
Yani ülkeye model olabilecek haldedir. Mesela bir havucun yüzde ellisi Beypazarı'nda, yüzde ellisi evet kesinlikle.
Havuç. Türkiye havucunun yüzde ellisi sizin topraklarınızdan yetişiyor.
E, iceberg'in, kıvırcığın, e, ıspanağın, yeşil soğanın yüzde altmış beşleri Beypazarı'nda yetişir.
Allah Allah.
Böyle e, güzel verimli topraklara sahip bir ilçe. Mesela e, fide üretiminin, bu ürünler yetiştirilirken e, sarf edilen fidenin, Türkiye fidesinin yüzde elliden e, fazlası Beypazarı'nda yetiştirilir yine. Yani tarımla alakalı çok ciddi bir altyapımız, çok ciddi bir e, potansiyelimiz var. Baktığınızda ha, ortasından geçen bir nehri, bir e, su yumu var. O da e, bakıldığında çok gözükmez. İnsanımızın çalışkanlığı, o topraklarını verimli kullanabilmesi, kullanması, akıllı kullanmasıyla birlikte çok ciddi bir e, artı pozisyon, bir değer katar. Yine baktığınızda Beypazarı'nın coğrafi yapıdan incelediğinizde enteresan bir yapısı vardır. Ee, mesela her bölgenin kendine ait bir coğrafi yapısı, kendine ait yaşamış olduğu bir iklimi vardır. Yani her, her ilin, her beldenin bir iklimi vardır. Beypazarı çok enteresandır bu konuda da. Beypazarı üç iklimi birden yaşar. Karadeniz iklimini yaşar, Akdeniz iklimini yaşar, Karadeniz e, ve karasal iklimini yaşar. Yani e, Mesela rahmetle anlarım hep Recep Yazıcıoğlu Erzincan Kemaliye'yi oradaki bir kanyonuyla işte uluslararası noktada etkinliklere, festivallere taşımıştır.
Evet.
Mesela Beypazarı'nın iddia ediyorum oradan daha güzel kanyonları var. Mesela e, geçin, tabii ki, tabii ki coğrafi güzellikleriyle katkıları.
Öyle mi?
Mesela e, vadisiyle alakalı bir Türkiye'ye mal olmuş Ihlara Vadisi vardır. İddia ediyorum Beypazarı'nın İnözü Vadisi Ihlara Vadisi'nden e, daha güzel, daha güzel, daha güzeldir.
Kapadokya'dan daha iyi izliyorsunuz, daha güzel izliyorsunuz.
Daha yani e, yani Beypazarı Allahü Teala'nın bütün güzelliklerini bahşetmiş olduğu muhteşem bir belde, muhteşem bir bölge.
Çok iddialı bir yaklaşım.
Ben o manada kendimizi çok çok şanslı sayıyorum, çok çok şanslı görüyorum. Ve öyle bir bölgede, öyle bir bölgede belediye başkanlığı yapmak da benim için son derece gurur verici, sevindirici bir şey.
Evet. Evet. Değerli izleyenler, şimdi Beypazarı Kaymakamına gidelim. Sayın Suat Seyitoğlu Bey'e. Kendisini birkaç yıl önce Amasya Vali Yardımcılığı görevinde de ziyaret etmiştim.
Doğrudur.
Çayını içmiştik, sohbetinde bulunmuştuk. Şimdi Beypazarı Kaymakamı Suat Seyitoğlu Bey'in ilçesiyle ilgili yapmış olduğu değerlendirmeyi bir dinleyelim. Daha sonra sohbetimize döneceğiz. Buyurun efendim.
Beypazarı ilçesinde yaklaşık bir yıldır kaymakam olarak görev yapıyorum. Daha önce Amasya ve Diyarbakır Vali Yardımcılığı görevinden sonra buraya atandık. Beypazarı'na atandıktan sonra Beypazarı'nın Türkiye'nin gerçekten güzel e, turizm ve kültür şehri olduğuna e, tanık olduk. Bizler de buranın yöneticileri olarak bu ilçenin güzelleştirilmesi, gelişmesi ve sosyal, ekonomik ve kültürel anlamda katkı sunmak gayesiyle bir takım çalışmalara başladık. Yaklaşık bir yıl süre içerisinde belediyemizle beraber bu şehrin güzelleştirilmesi ve kalkınması hususunda bir takım projelerin içerisinde yer aldık. Burada daha çok tabii turizm şehri olması hasebiyle Beypazarı yoğun bir iç e, turizm anlamında hareketli bir ilçe. Dolayısıyla burada esnaflarımızın özellikle turizm hizmetini veren hizmet sektörünün daha kaliteli olması açısından bir takım eğitimlerin verilmesi hususunda da öncülük etmiş olduk. E, genel anlamda Beypazarı hakikaten bir Osmanlı şehri. E, insanları çok mülayim, dolayısıyla misafirperver. İşte bu özellikler Ankara gibi hinterlandı çok yüksek olan, nüfus açısından çok yüksek olan bir potansiyeli buraya çekebiliyoruz. Özellikle sonbahar ve ilkbahar mevsimlerinde yaklaşık E, binlerce turistin akınına uğruyor burası. Ama burası tabii ki e, başkanımızın da belki ifade edeceği bir konu. Biz burada sadece turizm şehri değil, e, kültür şehri değil, aynı zamanda tarım potansiyeli açısından da yüksek bir efendim e, katkı sağlayan bir ilçeyiz. Yani burada özellikle kış sebzelerin en çok üretildiği ilçelerimizin ya da efendim merkezlerimizin başında buraya geliyor. Örnek vermek gerekirse havucun ve marul ve benzeri ürünlerin neredeyse yüzde altmışı, Türkiye'nin yüzde altmışının üretimi bu ilçeden sağlanmakta. Dolayısıyla insanları çalışkan, turizm sektörüyle de zaten çok önemli tesislerimiz var, konaklarımız var. Diğer, burayı özellikle yani Beypazarı'nı diğer yerlerden farklı kılan bir özellik de şu. Tabii ki tarihi konaklarımız çok sayıda. iki bin beş yüz civarında tarihi bir konakta insanlar ikamet ediyor. Bu da şehri turizm anlamında eski yaşama adına gerçekten canlı kılıyor ve dışarıdaki insanların ilgisini çekiyor. Üç turistin dışında aslında burayı biraz daha cazibe merkezi kılmak adına yurt dışı turlarıyla da efendim bir takım anlaşmalar yaparak onların da buraya destinasyon noktası olarak çekmek belki hedefimiz olmalı. Bununla ilgili de altyapı çalışmaları var. Tabii ki bunu yapmak için de uluslararası bir takım efendim e, firmalarla ya da uluslararası bir takım e, fuarlara katılmak ve kendimizi daha iyi tanıtmak adına bazı faaliyetlerimiz olabilir. Belediyemiz de bu ilçede hakikaten çok önemli hizmetlere öncülük ediyor. Bizler uyumlu bir şekilde beraber çalışarak belediye başkanımızın öncülüğünde teşkilatın yapmış olduğu, belediye teşkilatının yapmış olduğu çok önemli hizmetlere tanıklık ediyoruz. Beraber çalışarak birbirimizin vizyonuna vizyon katmaya çalışıyoruz ve bu şekilde devam ederse inşallah Beypazarı gelecekte bugün olduğu gibi gelecekte de çok daha önemli bir konuma sahip olacak ve buraya gelen insanlar daha mutlu olacaklar, güzel şeyleri görecekler, medeniyetimize dair, geçmişimize dair güzel gelenekleri burada görmüş olacaklar ve bu vesileyle de Beypazarı da zaten kazanmış olacak ve dolayısıyla geleceğe daha emin adımlarla adım atmış olacağız. Teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, Beypazarı Kaymakamı Sayın Suat Seyitoğlu Bey'i de dinledik. Sağ olsun Sayın Kaymakam Bey ilçesiyle ilgili düşüncelerini ve duygularını anlattı. Efendim tekrar Belediye Başkanı Tuncer Kaplan Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi bir köprü açıldı.
Evet.
Cumhuriyet tarihinin en önemli yapıtlarından birisi. Allah-u Teala yapanlardan razı olsun.
Amin.
Osman Gazi Köprüsü.
Hainler o köprüyü beğenmezler. Ama o köprü çok büyük bir miras, çok büyük bir ekonomik kazanç. Sizin de o köprünün adını taşıyan bir projeniz var. Şehri Osman Gazi. Bu dikkatimi çekti. Şehri Osman Gazi projesi nedir? Böylesine iddialı bir isim ve iddialı bir projeyi Ankara'nın küçük bir ilçesi olan Beypazarı nasıl yapacaktır? Nasıl bitirecektir? Bu konudaki bu projeye giderken amacınız neydi Sayın Başkan?
Teşekkür ediyorum. Bu projeyi uygulayacağımız alan e, Milli Güvenlik Kurulu kararıyla ülkeye hainlik eden, şerefsizlik yapan bir grubun elinden alındı. Takriben bin dönüme yakınlık bir arazi. Arazinin içerisinde muhteşem projeler koyduk. Yakın zamanda
Paralel yapının elinden alınmış bölge.
evet, muhteşem e, bir proje hesap ediliyor düşünüyor.
Evet.
İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde de e, çok kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye de sunumu yapılarak e, ben inanıyorum ki çok büyük desteklerini alacağız. Hemen şehrimizin girişinde Osman Gazi Hazretlerinin arkadaşlarının, alplerinin isimlerini taşıyan, her bir köyün ayrı özelliği, ayrı bir ismi olan e, kapılarının e, isimleriyle birlikte e, takriben arkadaşlar çalışmasını bitirmek üzere, her türlü e, görsel çalışmalarını bitirmek üzereler. Onunla alakalı muhteşem bir proje olacak. Türkiye'de ilk defa gerçekleşecek olan bir proje. E, bizim geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü yansıtan at binme alanlarının, e, ok atma alanlarının ve külliyelerinin olduğu, en e, merkezinde de oluşturduğumuz Recep Tayyip Erdoğan e, alanı, külliyesi alanı, külliyatı alanı diye bir e, isim koyduk.
Ya. Ellerine sağlık. Allah razı olsun efendim.
Muhteşem bir alan oluşturduk.
Maşallah diyorum.
E, şehrin hemen girişinde bin dönümlük bir alan.
Bravo.
Bu böyle bir alan, böyle e, bir güzellik herhalde e, başka bir alanda da olmamıştır. Bu manada bunu ilk defa gerçekleştiren bir belediye başkanımız var. Bir Altınköy projesi var. Veysel Tiryaki Beyefendi. Ben Altındağ Belediye Başkanımız.
Altındağ Belediye Başkanı Belediye Başkanı çok temiz insandır.
Ben kendisinin belediye başkanlığını e, örnek alarak izliyorum. Takdir ettiğim, beğendiğim, e, benim aynı ilde ilçe e, belediye başkanlığı yaptığım ağabeyimdir. Kendisini de tebrik ediyorum o manada. E, onların projesinin düşünün e, otuz kırk daha e, boyut daha büyüğü bir proje. İnşallah süreç içerisinde, önümüzdeki günler içerisinde e, görselleriyle, birçok materyalleriyle birlikte önümüze, gündemimize gelecek olan muhteşem bir proje olacak.
Şimdi başkan, e, birkaç sefer geldim ilçenize. Kızımla beraber e, oralarda biraz dolaştık.
Evet.
Bir kış günü gelmiştik. Sizin orada iyi ayaz oluyor.
Soğuğunuz meşhur. Odun kömür var da bu doğalgaz ne olacak? Beypazarı doğalgazdan niye eksik kalsın? Beypazarı'na doğalgaz gelecek mi? Ne zaman gelecek? Nedir, ne değildir efendim? Buyurun.
Beypazarı e, doğalgazla alakalı geçmişte çok ciddi atılımlar, çok ciddi girişimlerde bulunuldu. Elhamdülillah biz en son noktayı koyduk. Şu an e, boru çalışmasının otuz sekiz kilometrelik alanın takriben yirmi sekiz otuz dönümlük alanı bitirildi. E, bu sene kışın şehrimizin doğalgazın geldiği bölgedeki şehrimizin bölgesinde inşallah doğalgazla ısınmaya başlayacağız. Bu ilçemiz için, bizim için çok büyük bir kazanımdır diye düşünüyorum. Süreç içerisinde bölgeye gelecek olan yatırımcıları da ilgilendiren, yatırımcılara da katkı sağlayacak olan bir güzel bir çalışmamız olacak. Doğalgaz tabii ki bulunduğu yerde hem ilçenin temiz havası noktasında hem de bölgeye gelecek yatırımlar noktasında, yatırımcılar noktasında en önemli unsurlardan bir tanesi.
Evet. Sayın Başkan, şimdi çalışma notlarıma bakıyorum. İlginç bir şey daha buldum. Diyorsunuz ki ihtiyaç sahipleri için diyorsunuz. İhtiyaç sahipleri için. Evet. Garipler için ev yapacağız demişsiniz. Seçim döneminizde, propaganda döneminizde ve altmış dönümlük bir belediye arazisinde bunu yapmak adına bazı proje çalışmalarına başlamışsınız. Nereden ihtiyaç duydunuz böyle bir projeye beyefendi?
Şöyle ki insanların hayatta yaşarken en önemli unsurlarından bir tanesi, hani hep Anadoluca deriz ya, başımızı sokacak bir alanımız olsun.
Sokacak. Evet.
Her insanın bir evinin olması gerektiğine e, hepimiz inanırız. Biz de e, bu manada ilçemizde ev sahibi olma ihtimali çok zor olan hemşerilerime, kardeşlerime e, böyle bir imkanı, böyle bir e, durumu sunacağız. E, geçen hafta içerisinde hazinede, geçen hafta içerisinde hazineden almış olduğum e, parasını da ödediğimiz, bir milyon liraya yakın e, parasını da ödediğimiz şehrimizin en güzel alanlarından, hastanemizin hemen, hemen üst tarafındaki bölgeden bitirdik.
Geçen hafta
Kendi alanlarımızla birlikte zaten üç dört aydır TOKİ ile, TOKİ Başkanımızla birlikte bir görüşmemiz vardı. Hatta TOKİ Başkanımız da Ramazan bayramı içerisinde ilçemizi geldiler, ziyaret ettiler.
gezdirdiniz, gösterdiniz. Evet.
Arkadaşlarımız da ilgilendiler. Ee, İnanıyorum ki önümüzdeki günler içerisinde e, büyük bir atılma, büyük bir e, projeyle birlikte hayata geçiririz diye umuyorum.
Evet. Değerli izleyenler, ilginç bir şey var. Bazı belediyelerde duyardım ama şahit olmadığım bir konuydu. Yaşlı insanlarımız var. Çok rahatsız insanlarımız var. Sakal tıraşı olamıyorlar. Kendi temizliklerini, kendi banyolarını yapamıyorlar. Bakanları yok, edenleri yok. Beypazarı Belediye Başkanı Tuncer Bey ve ekibi Demişler ki biz evinde yaşlı ama kendine bakamayan olup hiç kimseyi yıkanmadık halde, kirli halde bırakmayacağız. Öyle mi efendim?
Evet, e, Ziya Osman Bey.
İlginçti. Bu, bu başlık belki bazılarına komik gelebilir ama benim için ilginçti.
Yani şöyle,
Osmanlı'nın temizliği meşhurdur. İslamiyet'in temizliği meşhurdur.
şöyle ki bir gün Allah ömür verirse, hepimize bereketli uzun ömürler versin. Allah ömür verirse hepimiz e, yaşlı olacağız.
Amin efendim.
E, kimin ne olacağı belli olmuyor. Hani ne olduk değil, ne olacağımız e, önemli denir ya.
Çok haklısınız.
Ben inanıyorum ki bugün ülkenin birçok badireyi çok ucuz atlatmasının, bizim hala evimizde huzurlu olmamızın, hala e, bereketli olmamızın altında o insanların dualarının olduğunu inancındayım. Ben de o düşünceyle, o inançla, o insanların dualarına talip olarak şu ana kadar unutulmuş, e, hizmetler noktasında eksik kalmış her türlü ihtiyaçlarının karşılanması, hatta banyolarına kadar, tıraşlarına kadar yapılması suretiyle altı yüz küsür hanede onların her türlü bakımlarını, ev temizliklerini, kendilerinin temizliklerini ne kadar varan her türlü ihtiyaçlarını karşılamak suretiyle dualarına e, talip oluyoruz, dualarını alıyoruz ve e, inanıyorum ki birçok noktada, birçok manada onların dualarıyla birlikte işlerimizde rast gidiyor.
Evet.
E, yatırımlarımızın daha güzel olması, onların daha yerinde olmasıyla alakalı e, güzel hizmetlerimiz oluyor. Mesela Ramazan aylarında ben bu ailelerin hepsine takriben bin küsür insana e, çadır kurmuyoruz. Biz iftar çadırı kurmuyoruz.
İftar çadırınız yok.
İftar çadırı kurmuyorum. Evlerine kadar o insanlara her kapısına kadar sıcak yemek, iki öğünlük sıcak yemek bırakıyoruz.
Kapısına kadar sıcak yemeği bırakıyorsunuz.
Şu ana kadar çok güzel dönüşleri oldu. O insanların dualarını aldık.
Evet efendim.
Yerinde olduğu e, hemşerilerimiz tarafından kabul edildi. E, gayet güzel bir proje olduğu düşün, söylendi. Yani e, şu ki ilçemizde kapısı çalınmadık, ihtiyaç sahibi olan, odunu kömürü giyeceği noktasında, yiyeceği noktasında hiç kimsenin bir e, beklentisi, ihtiyacı e, kalmaksızın e, böyle bir çalışmamızı gönül rahatlığıyla sürdürüp o hizmetlerimizi devam ettiriyoruz.
Şimdi başkan bakıyorum değerli izleyenler, Ankara'da deniz yoktur. Beypazarı'na deniz getireceğim diye Tuncer Bey'in bir açıklaması olmuş. Demişler ki başkan sen peynir ekmekli miydin? Ne, ne derler bilemiyorum. Amiyane tabirle. Beypazarı'na deniz getireceğim demişsiniz. Hayırdır inşallah Tuncer Bey?
E, hatta uçakta gelirken de ben İstanbul'a gelirken hep orayı özellikle takip ediyorum.
Öyle mi?
Türkiye'nin en büyük su alanına sahip e, barajı Sarıyer Barajı'dır.
Onun alan Sarıyer Barajı, evet, en eski barajlarımızdan.
Sarıyer Barajı değil mi? Evet.
Onun e, su ayaklarından, evet, o ayakları da Beypazarımızın hemen on kilometre, yani Beypazarımızın da sınırları içerisinde olan bölge.
Şu anda ekrana getirdik o görüntüyü.
Çok muhteşem, çok güzel, çok büyük, çok büyük.
Çok büyük değil mi efendim burası? Gülşah Hanım rica edeyim yönetmenim. Bir e, büyük kare yapalım. Evet. Daha sonra şey yaparız.
Çok çok güzel. Yani e, mesela Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımızı ben o manada takdir ediyorum. Kendisi Eskişehir'de böyle bir projeyi gerçekleştirmiş, yapmış. Biz Ankara'da, Ankara'nın göbeğinde iktidarken, genel iktidarken, büyükşehir iktidarı varken, yerel iktidarımız varken çok büyük e, yatırım, çok büyük paralar da gerektirmeyen bir şey.
Evet.
Orada oluşturabileceğimiz alanları da tespit ettik. D S ile gerekli plaj yapacağız.
Ne yapacaksınız peki?
Öyle çok büyük plaj yapacağız.
Plaj.
İnsanların en azından kısa süreli e, su ihtiyaçlarını, deniz ihtiyaçlarını çok rahat giderebilecekleri, orada o enerjilerin, o, o ihtiyaçlarını görebilecekleri bir alan oluşturacağız. Bu alan da ilçemizin hemen dibinde, e, kumsalının dahi çok e, net olabileceği, hatta e, su sporlarının olabileceği, biz zaten e, kanolarımız var.
Su sporları. Ya.
Sporlarıyla alakalı e, Kalkınma Ajansımızın Genel Sekreterine ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Bizim e, üzerinde uğraşıp e, kayda değer güzel projelerimizin hepsine destek alıyoruz. O manada e, sporlarını zaten yapıyoruz. Bizim e, Kayıdoğa Sporları Derneğimiz var. E, o dernek üzerinden her türlü çalışmamızı, e, her türlü aktivitemizi de çok rahat yapıyoruz.
Evet. Değerli izleyenler, Beypazarı Belediye Başkanı Sayın Tuncer Kaplan'la sohbetimize devam edeceğiz. İzninizle bir reklam arasına gidelim. Daha sonra tekrar beraber olalım efendim.